Adam beni artık nasıl bir manyak zannettiyse aplikasyonu silmiş. Ben şimdi borcumu nasıl ödeyeceğim? Numarası da yok bende. İ B A N'ını da vermedi.
Ha, senin de tek derdin borcun zaten.
Eylem bir dur ya. Nasıl bulacağım diyorum sana.
Ah be yavrum. Yani bu ilk yazışta aşk sana hiç yaramadı yalnız. Senin kafa gidik. Ya bu adam Bora'nın kuzeni değil mi? Arasana Bora'yı.
Benim kafam onu gördüğüm ilk andan beri gidik.
Bana bak. Telefonun değil ha, adresini iste.
Ne? Ben evden nasıl çıkacağım ki?
E onu da çöz bir zahmet Zuhal'cığım. Hadi göreyim seni.
Alo. Merhaba, merhaba Zuhal Hanım. Müsaitim tabii, buyurun.
Benim senden bir şey istemem lazım Bora. Bana Tayfun'un numarasını verebilir misin?
Bir sorun mu var? Aslı'yla konuştuk biraz da tam olarak anlatamadı ama galiba kardeşinizle ilgili bir durum olmuş. Bir terslik yok umarım.
Yok yok. Hiçbir terslik yok. Ee, ben kendisine teşekkür etmek istedim de. Hatta bana adresini verirsen çok sevinirim.
Ey canım, canım. Şu güzelliğe bak ya. Oh. Kokmasan da olur, güzelsin ama gene. <laughs> Şuna bak. Ay Allah'ım ya. İncecik, incecik, incecik dalların üstünde şu güzellik. Ey Allah'ım ya, nasıl yaratırsın sen?
Kolay gelsin babacığım.
Ah Zuhal, hoş geldin güzelim. Allah'ın eşi ya. Sen bunlara emeğini veriyorsun. Onlar da sana böyle karşılığını veriyorlar. Ah işte insandan daha hayırlı bir şey bunlar.
Çok güzellermiş baba.
Ah. Teşekkür ederim, sağ ol. Yeter.
Zuhal, şu Hayriye'ye söyle de bize iki çay yollasın. Sen de şöyle karşılıklı içelim. Kardeşlerin gelene kadar. Ha?
Tabii baba söyleyeyim de... E, yalnız benim bir çıkmam gerekiyor.
Senin bugün ıvır zıvırın yoktu ya. Akşam evde kalacaktın. Ha? Hoş. Bir de <laughs> yemekten sonra Begüm'le matematik çalışacaktınız ya. Ha, bana göre hava hoş. Beni eylemene de gerek yok. Benim nasıl olsa bulmacalarım var. Ben oturur onları çözerim. Yalnız kardeşini ihmal etme. Onun bu sene sınav senesi. Ben onun başında olmazsan olmaz.
Sen hiç merak etme babacığım, ben orayı halledeceğim. Ee, ben yemekten sonra Begüm'ü çalıştırırım zaten. Ama ben diyorum ki çok trafik var. O yüzden akşam çıkayım.
Ha, bir de akşam. Ee, nasıl olur ya? Peki bu ne ödülü?
Ödül değil baba. Ee, ben bir kitap yazıyorum.
Ee,
O yüzden yayıncılarla bir görüşmem gerekiyor. Zaten öyle çok uzun sürmez. Gidip gelmem bir saati falan bulur. Ee, ama şimdi trafik var ya. O yüzden şimdi yemek yiyelim. Sonra ben çıkayım diyorum.
vakitsiz sofra mı kuruldu şimdi ya? Çocuk kandırır gibi sen de. Git sen. Ben beklerim seni. Acıkan oturur yer.
Gel.
Abla. Abla konuşmayacak mısın benimle ya?
Seninle terapide konuşacağız.
Merhaba.
Sürpriz.
Adresini Bora'dan almak zorunda kaldım.
Zorunda kaldım.
Hesabını kapatmışsın. Ulaşamadım sana.
Ya
İ B A N'ı da vermemiştin. Teşekkür ederim kardeşim adına. Neyse.
saymamı beklemeyecek misin? Gerçi para sayma makinem yok. Biraz uzun sürebilir. İşin vardır kesin senin.
Yok.
O zaman hoş geldin. Kardeşin nasıl?
Hallediyorum. Bir şey mi yanıyor?
Evet.
Burası ne kadar da sen böyle. Tablolar, fotoğraflar, kitaplar, pikap. Yani seni bir evin içinde hayal etsem burası gibi olurdu.
Aç mısın?
Yok.
Durmaz mısın?
Teşekkür ederim.
Eğer istersen.
Teşekkür ederim. Niye sildin hesabını?
Seninle zirvede bırakayım dedim.
Kızgın mısın bana?
Düşüneyim. Kadının biri bana gecenin bir vakti bir mesaj atıyor. Günlerce sabahlara kadar onunla konuşuyoruz. Ben hiç tanımadığım bu kadına gerçekten kalbimi ve ruhumu açıyorum. Bu yaşımda bu yetmezmiş gibi o kişi aslında başka birisi. Kızgın değilim Zuhal. Aptal gibi hissediyorum sadece.
Kızgınsın yani.
Değilim. Ama sen benim kızgın olmamı istiyorsun galiba. Sen mi kendine kızgınsın?
Kendine kızmak zaman kaybı gibi geliyor bana.
Sen neden böylesin? Duygular alınmış gibi sanki. Yani çok basit duygulardan bahsediyorum. Sevinç, üzüntü, anlık tepkiler, refleksler falan.
Sen benim adımın anlamını biliyor musun? Zuhal. Satürn gezegeninin diğer adı. Satürn de bize burnumuzu sürte sürte hayat dersi veren öğretmendir. Katı, disiplinli, soğuk. Adımla yaşıyorum yani ben.
Ben sadece halkaları var diye biliyordum.
Astrolojik olarak yani.
Bu aşırı bilimsel ve tatmin edici bir cevap oldu ama açıkçası beni kesmedi. Biraz daha ikna edici olabilirsin. Hadi.
Babam asker, annem öğretmendi. Duygularımı gizlemek kanımda var benim.
Bak işte şu an kendinden bahsetmeye başladın. Ne kadar güzel. Benim yazıştığım kişi sen değilsin. Ben içe kapanık, yalnız, biraz asosyal, kırılgan, asla Zuhal Erdem olmayan birisiyle yazışıyordum. Sen o kadar o kişi değilsin ki. Küfelerini atmışsın sanki.
O küfeler öyle kolay atılmıyor.
Neden sen büyüttün Begüm'ü? Annen... Annenden hiç bahsetmedin. Boşandılar mı?
Öldü.
Başın sağ olsun. Bundan hiç bahsetmemiştin bana.
Öyle kolay anlatılacak bir acı değil çünkü. on yediydim.
Çok gençmişsin. Hasta mıydı annen? Bakabilirsin.
Ee, gerek yok. Ben zaten kalkacaktım.
Geçireyim seni. Görüşmek üzere.
Bu konuştuğumuzda bahsettiğin yer ama.
Doktorluk kariyerimi bitiren yaraya bakıyorsun şu an.
Çok kötü bir dikişmiş.
Çirkin değil mi?
Yok, çirkin değil de görünen bir anı sadece.
Senin gözle görünen bir yanın var mı? Nasıl oldu?
Hiç zaman değil.
Bizim için başka zaman var mı? Çok özür dilerim. Ben, bu benim daha önce hiç başıma gelmemişti, özür dilerim.
Özür dilerim. Ben çok özür dilerim. Ben özür dilerim. Sorun bende.
Zuhal, senin hayatında biri mi var?
Ne?
Telefonun sesinden kulağım kanıyor ama sen ısrarla açmıyorsun.
Ee, haklısın. Benim telefonun sesini kapatmam gerekiyordu.
Zuhal, sen benim yanımda telefonunu açmıyorsun çünkü başka birisi var.
Ya hayır yok. Evdekiler arıyor ve ben ne diyeceklerini çok iyi biliyorum. O yüzden açmadım.
Ben ne yapıyorum ya? Ben senin yanında başka birisine dönüşüyorum. Ben hiç bu halimden... Zuhal, tekrar soruyorum. Bu bir deney mi?
Deney falan yok. Bak kimse de yok. Ya senin düşündüğün gibi biri yok. Bak Bu son zamanlarda yaşadığımız şey senin için normal olabilir ama benim için çok yeni şeyler. Anladın mı? Bak biliyorum çok dengesizce görünüyor ama ben göründüğüm gibi biri falan değilim. İçimden geldiği gibi falan davranamam ben. Alışık da değilim zaten.
Bak, sen benim başıma nasıl geldin bilmiyorum. Ancak sen benim için çok yeni bir şeysin. Daha önce başıma hiç gelmemiş bir şeysin. Sen ne istiyorsun bilmiyorum. Ama sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ne istediğini bilmiyorum dedin ya.
Zuhal,
Telefon numaramı kaydetmeni istiyorum. Sen ne istiyorsun?
eski kafalı bir adam gibi seni evine bırakmak istiyorum.